Arkadaşlar bugün ilk YouTube videomu çekiyorum. Yani şu an heyecan bastı. Bugün Galatasaray Fenerbahçe derbisi yapacağız.
Merhaba arkadaşlar, ben de
Arkadaşım Rıdvan, ben de Miraç, tanıtayım kendime. Kalede küçük bir çocuğumuz var. Kameramda Ömer. Neyse bugün şimdi Maç yapacağız.
Merhaba.
İlk videomuz da böyle geçecek. Hadi başla.
Bakalım Galatasaray ve Fenerbahçe.
Bakacağız. Arkadaşlar araba yapıyoruz. Araba!
Arkadaşlar araba geliyor. Miraç. Rıdvan'dan baskı yiyor. Miraç. Sıyrıldı. Miraç. Çalmatör gibi. Miraç geçti, vurmadı. Çekti. İkinci pozisyon. Kale gol. Gol. Miraç. 1-0. Galatasaray 1-0 önde. Bu arada Fenerbahçeliyim. Şimdi Rıdvan önde baskı. Top burada. Kameramana geldi top.
Arkadaşlar özür dileriz. Mahalle'de
Şimdi Rıdvan. Rıdvan öne doğru, arkaya doğru gitti. Miraç'ı geçti. Sıyrıldı. Rıdvan! Gol! Gol! 1-1. Miraç top kaptı. Miraç arabaya doğru. Şimdi Rıdvan. Rıdvan top kötü kontrol etti. Rıdvan geçti, çalma. Çalma attı, Rıdvan vuramadı. Ne yapıyorsun Rıdvan? Ne yapıyorsun oğlum? Miraç kaptı topu. Miraç. Miraç şut! Gol! Şimdi Rıdvan kaptı topu. Rıdvan gitti. Miraç. Rıdvan ikinci pozisyon. Miraç Rıdvan yatırdı Miraç.
Maç 5'te bitsin. Çok uzundur, çekmiyor.
Miraç geçemedi. Durum 2-1. Miraç önde. Yani Galatasaray. Rıdvan. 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 Rıdvan arabanın altına kaçıracaktı. Kaçırmadı. Şimdi Rıdvan sert şut. Araba. Miraç topu alma çabasında.
Ulan
Miraç topu aldı. Sıyrıldı. Gol! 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 Miraç Korkmaz. Ne düşünüyorsun?
Icardi.
<laughs> Ali dikti. Miraç. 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 Miraç geriye çekildi. Miraç geçti. Miraç.
Arkadaşlar Miraç arkadaşım tek uzaktan atıyor. Ve küçük olduğu için de yani
Sen kaleye geç o zaman, ben suçum yok kardeşim.
Ali. Ali başlayacak. Şimdi Ali vurma şaka yaptı.
kanka bir
Ali, Miraç, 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 Rıdvan. Rıdvan.
açıl.
Bunu şuradan geçebilirsin.
Şimdi Rıdvan.
Ve şimdi orayı da kapatacağım.
Ali görüntüde. Şimdi Rıdvan. Rıdvan geçti Rıdvan. Gol Rıdvan.
Arkadaşlar Fener şampiyon bu sene.
Gol.
Allah.
<laughs> İnşallah. <laughs>
Evet arkadaşlar şu an durum 3-2. 3-2 durum. Bakalım 3-3 yapabilecek mi Fenerbahçe?
Şu an 4-2.
Ali görüntüde 5 gol yedi bugün.
4-2. 4-2 değil mi? 4-2 değil mi?
3-2 kanka.
4-2.
Tam 3-2 sayıyoruz arkadaşlar. Rıdvan. Rıdvan Uluçay. Miraç. Miraç. Koştu oraya doğru. Miraç, Rıdvan kaptı. Eğer arkadan geçerse büyük boşluk. Şimdi Rıdvan. Rıdvan Uluçay. Rıdvan. Rıdvan gidiyor. Rıdvan gidiyor. Rıdvan.
3-3 mü 4?
3-3.
Oğlum ben 4 tane attım ki. Öyle değil mi?
Dur, golleri say.
Bak şimdi bir tane, 3 tane zaten Ali yaptım. Bir tane de tam köşeye 4.
4. Rıdvan 4-3.
4 4.
Ali gel başla.
Bana baktık 4.
Ali gel başla.
4-3. Durum 4'te 3.
Bak sen bana kendisi sinirlendirme.
Tamam. Ali başlattı. Dur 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 dur. Miraç. Lan dursana. Dur.
Aldım.
Dur.
Aldım.
Miraç seni çekmedi mi Rıdvan?
Abi almıştım ama.
Çekti gördüm. Çekti gördüm.
Ne çekti?
Formanı çekti.
Gol değil mi arkadaşlar o?
Bence penaltı. Hakem penaltı noktası. Miraç için penaltı. Bu büyük bir şans. Eğer Miraç bu golü atarsa maçın kazananı o olacak.
Ve yukarı.
Miraç görüntüde.
Attı büyük ihtimal arkadaşlar.
Top Miraç. Evet arkadaşlar, penaltı kullanılıyor.
Var mı?
Düt!
9.
Düdük çaldı. Şut! Gol! Gol! Gol!